Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün size meyan kökünden çay yapacağız. İşte meyan kökü. Bu balgam söktürücü, <laughs> mide ağrısı, cartçurt her şey için geçerli. <laughs>
Olmadı, olmadı. Sil onu. Aa, olmadı.
Böyle meyan kökü.
Hı. Alın geri tekrar geri. Ciddi yap ya sen.
Tamam ya, işte öyle ciddi doğal yapıyorum ben.
Merhaba, soğuk algınlığına. Bak bak soğuk algınlığı.
Soğuk algınlığı, ha, badem, bademcik, balgam için birebir.
Balgam.
Ne deniyordu bunlara? İlaç, doğal, doğal değil de alternatif tıp.
Bitkisel.
Ha.
Evet.
Bir alternatif tıp ürünü. Bu meyan kökünü birkaç santim kırıp öyle havanın içine atıyoruz. Burada böyle özü çıksın diye eziyoruz. Ezdikten sonra kaynattığımız suyun içine atıyoruz. E, özü çıkacak. Böyle. Başka. Söndüreyim mi?
Sen dinlenmeye al.
Nerede? Kaşık nerede?
Dinlenmeye al.
Kaşık nerede bir bakalım. Özü çıkmış mı?
Dinlen, dinlenmeye al.
Kaşık neredeydi? Hadi bakalım bir özü çıkmış mı? Hmm, meyan kökü. Bakalım bir. Hmm, çıkmış. Zaten tahtası aşağı inmiş. Meyan kökü <laughs> aşağı inmiş tahtası. Meyan kökü aşağı inmiş. Suyu yukarı çıkmış. Hmm.
Dinlenmeye alacaksın. Dinlenmeye alacaksın.
Şimdi dinlenecek. Dur bakalım. Bunu nereye koyayım ya?
Evet.
Tamam, dinlensin burada işte.
Yok, soğuk yerde.
Ha, soğuk yerde mi?
Soğuk yerde dinlenecek.
Hmm, soğuk yere alalım.
Ilı, ılıyınca, ılınınca içilecek.
Evet, burada soğuk yerde dinlenmesini bekleyeceğiz.
Ilınınca. Hı. Ilınınca.
Benim de birazcık balgam atma sorunum vardı. Onun için deniyoruz.
Ağzını kapat. Bunu da ağzını kapat. Ağzını kapat. Öyle dinlenecek.
Ağzını da kapatalım. Daha büyük bir şey yok muydu? <laughs> Getirdiği şey. Neyse. Ha, üç dakika oldu ya. Bunun on dakika olması lazım. <laughs> Başka var mı eğlenecek bir şey? <laughs> Meyan kökü. Ha, o içinde tarçın da var değil mi? Şu tarçın mı? İç versene.
Tamam.
Çakıyorum.
Şu meyan kökü. Bir daha göstereyim. Ne var gülecek ya? Hmm. Güzel kokuyor yalnız. Ah.
Tarçın.
Yoksa tarçın mı bulaştı? Tarçından mı kokuyor öyle? Ha? Dur bakayım. Dur bir dakika. Zaten tarçın gibi kokuyor. Ben diyorum niye böyle kokuyor? Tarçın bulaşmış oraya. Bak. Al oraya dur. Bıraksana sen. Tarçın kokuyormuş ya. Bunun koktuğu moktuğu yok. <laughs> İçinde tarçın varmış ama.
Bulaşmış.
Ben de diyorum bu nasıl kokuyor? Kokmuyormuş arkadaşlar bu. <laughs> Hmm. Bunu yayınlayacağım ama bak ha, ona göre. Bunu da böyle ezdik. Ya bu kaç dakika bekleyecek şimdi? Çok mu bekleyeceğiz?
on dakika, on beş dakika ılıması lazım.
Cezve küçücük. Evet. Yani bu şekilde yapıyorsunuz, hazırlıyorsunuz. Basit bir yöntemle. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.